Bornova'da Belediye Başkan Yardımcısı Barbaros Taşer'in iki bar ve bir kafesinin yapı kayıt belgelerinin iptal olmasının ardından bu üç işletmede kaçak konumuna düşmüştü ve Çevre Şehircilik İl Müdürlüğü geçtiğimiz aylarda belediyeye bir yazı yazarak bunların hakkında işlem yapılmasını istemişti. Yani belediyenin buraları mühürleyip buraları faaliyetten men edip ruhsatlarını iptal etmesi gerekiyordu ama belediye başkanı Ömer Eşki bunu aylardır yerine getirmemişti. Biz de bu konuyu burada gündeme getirdik. Bunun ardından bugün belediye yetkilileri aradılar ve bizim bu konuyu gündeme getirmemizin ardından bu üç işletmeden ikisi, iki barın mühürlendiği, diğerinin de yarın encümenden çıkacak kararın ardından mühürleneceğini söylediler. E onlar diyor ki yasal süreç daha yeni bittiği için, tamamlandığı için biz bu işlemi yapabildik. O yüzden böyle bir gecikme oldu diyorlar. Ne diyelim, biz en azından bu konuyu burada gündeme getirerek Bornovalıların, İzmirlilerin yararına bir sonuca ulaşmış olduk. Şimdi belediye yetkililerinin söylediği bir konu var. Bizim geçtiğimiz günlerde gündeme getirdiğimiz Başkan Yardımcısı Barbaros Taşer'in aynı zamanda Bornova Büyük Park içindeki Portakal Kafe'yi işlettiği ama burayı da aylardır kapalı tuttuğu ve neden burasının sözleşmesinin feshedilip yeni bir işletmeciye verilmediğini gündeme getirmiştik. Belediye yetkililerinin aktardığı bir not var. Bunu da buradan aktarmış olalım. Kafeyle ilgili geçtiğimiz haftalarda zaten sözleşme feshedilmiş. Önümüzdeki günlerde buranın işletmesi için yeni bir ihaleye çıkılacakmış. Yani Barbaros Taşer yüzünden bu güzelim kafe aylardır, belki bir yıldan uzun süredir Bornovalılara hizmet veremiyordu. Nihayet bunun sözleşmesi feshedilmiş. Yeniden açılacakmış bu kafe. En azından biz de İzmir'e, Bornova'ya haberlerimizde, bu yayınlarımızda bir katkı vermiş olduk. Umarız Belediye Başkanı Ömer Eşki böylesine kritik konularda yavaş davranarak hem kendisini yıpratmaz hem de Bornova'ya zarar vermez diyoruz. Bundan sonraki bu tür olaylarda daha hızlı hareket etmesini diliyoruz.